Pas. Ömer. Tekrar Eşref'e pas. Eşref bir sayılık şut. İsabetli, durum 1-0. ESBAŞ üstünlüğüyle MVT Elektrik hücumu. Eşref. Eşref rakibini eksiltti. Turnikesi, basket faul. Eşref serbest atışını kullanıyor. F. Mesut. Mesut. Turnikesi isabetli değil. Ve kullandı. İsabetli değil. Eşref aldı reboundu. MVT Elektrik hücumu devam edecek. Direkt içeriye pas. Sayı bu. Eşref. Eşref'ten Andrei'ye pas. Andrei 2 sayılık şut. İsabet. Mehmet serbest atışını kullandı. Kaan'a pas. Mehmet tekrar aldı. Tekrar Kaan'a bıraktı. Mehmet bir sayılık şut. İsabet çıkarttı. Mehmet. Asil'e pas. Asil. Bir sayılık şut. İsabetli. Durum 6. Özgür. Top hala kendisinde. Özgür. Atışı isabetli. Red Hot Chili Peppers hücumu. Asil. Mehmet'e pas. Mehmet Berkecan'ı çıkarttı. Berkecan iki sayılık şut. İsabetli. Mesut serbest atışını kullandı. İsabet. Serdar aldı reboundu. Hasan. Tekrar Serdar'a pas. Serdar Kaan'ı gördü içeride. Kaan'ın atışı isabet. Mehmet'e bıraktı. Mehmet'ten Berkecan'a pas. Berkecan iki sayılık şut. İsabet. Andrei serbest atışı atarsa durum 9-9 olacak. Andrei'nin serbest atışı isabetli değil. Asil çıkarttı Mesut, iki sayılık şut isabetli değil. Red Hot Chili Peppers o maçı kazanıyor.